mikro yırtıcılar Portia örümcekleri Sadece 1 santimetre uzunluğundaki Portia örümceği doğanın en yetenekli ve zeki avcılarından biri. Diğer örümceklerden daha korkunç bir seri katil olan Portialar hızlı öğrenir ve çabuk adapte olurlar. mükemmel kamufle edici tüyleri ve diğer zıplayan örümceklerden 10 kat daha keskin olan görme yetileri sayesinde portiyalar diğer örümcekleri kahvaltı niyetine yerler. avcılar saldırı tekniklerinden oluşan bir cephaneliğe ve tehlikeli derecede zeki bir zihne sahip son derece başarılı ve esnek avcılardır. Portiyalar usta ağ avcılarıdır. En az 11 farklı örümcek ailesinin kendine has özellikleri olan örümcek ağları ve ipleri üzerinde hareket etme becerisine sahiptir. Portiyalar hedefledikleri kurbanlarına yaklaşmak için genellikle gizli bir yaklaşım kullanır. Geçmiş deneyimlerinden öğrendikleri sayesinde saldırının ayrıntılarını ince ince ayarlarlar. Kendi yiyecek paketini sarmakla meşgul olan bu argiope kezlerlinki örümceği söz konusu olduğunda portyasının amacı pusu için olabildiğince yaklaşmaktır. Bu gizli yırtıcılar masum kurbanlarının birkaç milimetre yakınına bile manevra yapabilirler kendisinden çok daha büyük bir örümcekle karşılaştıklarında bile sadece birkaç dakika içinde öldürebilecek kadar güçlü zehir yüklü bir ısırıkla saldırırlar. Portia örümceği kurbanını fark ettiğinde yapması gereken ilk şey hangi saldırı yöntemini kullanacağına karar vermek. Genellikle diğer küçük yaprak döküntülerinin arasına karışmak için yapması gereken tek şey zekice taklit etmektir. Genellikle kurbanlarına arkadan sinsice yaklaşmayı tercih eden Portia örümceği saatlerce hareketsiz kalabilir. Bu güçlü ve zeki avcıların hareketlerini esintiye göre ayarladıkları bilinmektedir. Yani yaptıkları her hareketi maskelemek için rüzgarı kullanırlar. Her iki üç günde bir en az kendi boyutlarında bir örümcek yerler. Bir mağdur için işe yarayan yöntem diğer bir kurban için işe yaramayabilir. Bazen yoldan sapıp gizlice yuvanın arkasından dolaşmak en etkili yöntem olabilir. Genç ve yaşlıların azılı düşmanı olan bu kırmızı sırtlı örümcek yavruları güvende olmaktan çok uzak. Bekleyen Portia örümceği her yerde saklanıyor olabilir. Kolay adapte olabilen Portia örümcekleri kurbanları yanıt verene kadar tekniklerini değiştirirler. Hedefledikleri avın A çizgilerini tıngırdatarak çiftleşme sinyallerini taklit ederler ya da mücadele eden avın bir tür simülasyonunu yapmaya çalışırlar. Tüm bunların amacı ev sahibinin keşfe çıkmasını sağlamaktır. Üstün gizlilik özellikleri, mükemmel görüş kabiliyetleri, hızlı öğrenme becerileri ve bir kurbanın ortaya çıkması için üç gün bekleyen sabırlarıyla bu küçük yırtıcılar günümüzün en iyi avcılarından biridir. Mikro yırtıcılar. Koni salyangozu. Hareketli ve çevik balıklarla dolu bir okyanusta onları avlayanların yakalamak için sağlam yöntemlere ihtiyacı vardır. Bu yüzden en ölümcül avcılardan birinin oldukça yavaş hareket eden bir salyangoz olması gerçekten de şaşırtıcı. Yırtıcı ve son derece zehirli bir deniz salyangozu olan bu gezgin koni salyangozu, uzun delici hortumlarıyla kurbanlarını arar. Bu koni salyangozunun ölümcül yeteneği, hortumundan fırlattığı zıpkın benzeri bir ok aracılığıyla kurbanına verdiği zehirden gelmektedir. Koni salyangozları etoburdur. Solucanlar, balıklar ve diğer deniz canlılarıyla beslenirler. Esnek kimyasala duyarlı hortumları onları avlarına götürebilecek kimyasal izleri takip etmelerini sağlar. Üstelik bu av küçük bir balık olduğunda avlanma teknikleri daha da etkileyicidir. Yavaş hareket eden salyangozun kurbanına yakın olması gerekir. Salyangozun olduğu yer farkında olmayan küçük balıklar için çok tehlikeli bir yerdir. Temmuz'da deniz tabanında yaşayan yüzlerce salyangoz türü arasında en ölümcül olanı ve aslında insanlar için tehlike arz eden tek karından bacaklı tür koni salyangozudur. Koni salyangozunun zehir bileşimi hayvanlar dünyasında bilinen en karmaşık zehir bileşimlerinden biridir. Salyangozun hortumundan fırlayan bir zıpkınla enjekte edilen toksinler saniyeler içinde etki gösterebilir. 100 kadar farklı toksin bir araya gelerek salyangozun ölümcül sinir zehirlerinin karışımını oluşturur. Bu toksinler vücudunda ayrı ayrı depolanır ve kurbanına enjekte edilmeden hemen önce birleştirilir. oldukça esnek olan ağzı bu salyangozun bazı avların hassas bölgelerine girmesine bazılarını ise tamamen yutmasına yardımcı olur. Bu küçük yırtıcılar tüm okyanusun en ölümcülleri arasında yer alıyor. Mikro yırtıcılar Bolas örümceği. Gün batarken ve karanlık çökerken dünyanın en düzenbaz avcılarından biri gece rutinlerine başlıyor. Yeni döşediği ipek halattan sarkan dişi Bolas örümceği, minik küreciklerle noktalanan ve kocaman yapışkan ipek bir bolasla biten kısa bir ipek halat döndürür. Bolas örümceği kokulu feromon tuzağını çoktan havaya salmıştır. Dişi bolas örümcekleri nadiren bir veya iki santimetre daha fazla büyür. Bu örümceklerin adı taş toplar ve ipten yapılan Güney Amerika'nın güçlü bir av silahından gelmektedir. Dişi bolas örümceğinin avlanma tekniği inanılmazdır. Gündüz inzivasından çıktığında dişi baykuş güvesinin kokusunu taklit ederek havaya fenomen yayar. Sahte koku tarafından cezbedilen erkek güveler örümceğin arkasından ona doğru çekilirler. Taklit edilenler sadece dişi güveler olduğu için olası bir avlanmaya sadece erkek güveler maruz kalır. Ölümcül yapışkan bolas hazırlanır ve serbest bırakılır. Örümceklerin bacaklarındaki hassas tüyler yaklaşan bir erkeğin kanat titreşimlerini algılar ve ip sallanır. Uçarken yapışkan kürecik tarafından yakalanan güvelerin kaçma şansı çok azdır. Örümcek bir gecelik avlanmada birkaç güveyi tuzağa düşürebilir. Örümcek bolasının yapışkan küreciği bu minik avcı talihsiz güveyi yakalarken güve pullarından alttaki deriye kadar nüfuz eder. onu ısırır ve felç eder sonra da birkaç saniye bekleyip ipeksi bir ölüm kefenine sarar Bolas örümcekleri günlerini ağaçlarda ve yerden nadiren 2 metre yükseklikten az olan uzun çalılarda inzivaya çekilerek geçirirler. Zamanı geldiğinde her biri yüzlerce yumurtayla dolu 5 santimetrelik bir dizi yumurta kesesi yapacaktır. Bolas örümceği gerçekten muhteşem bir yaratıktır. Mikro yırtıcılar. Köle üretici karıncalar. Dünyanın hemen her köşesinde koşuşturup duran milyonlarca küçük işçi karınca var. Ancak bazı karınca türlerinde işçilerin çoğu kendi kanlarından değildir. Bu karıncalar köle üreticilerdir. Bu yağmacı karıncalar başkalarının yuvalarına organize baskınlar düzenleyerek larvalarını çalar veya onları kendi işçileri olarak bir ömür boyu hizmet etmek üzere köleleştirir. Bu karıncalar köleleri olmadan hayatta kalamazlar. Kraliçelerine bakmaları ve yavrularını büyütmeleri için onlara güvenirler. Karıncalar için alışılmadık bir durum olan kraliçe köle üreticisi kendine özgü ele geçirme işini yapmak için sık sık baskınlara katılır. Formika karıncası kraliçesine giden yolu bulan kraliçe köle üreticisi saldırısını başlatır. Yakında ölecek olan formika karıncası kraliçesinin kimliğine bürünecek ve onun vücudundan aldığı feromonları kullanarak onu taklit edecektir. Bu kimyasalları salan formika karıncaları kraliçenin büyüsü altına girecektir. İşçiler de oldukça yoğundur. Binlerce Amazon karıncası bir yuva baskınından ödülleri olan formika karıncalarının larvalarını taşıyarak dönerler. Değerli yüklerini yuvalarına geri getirdiklerinde çalınan larvaları için iki olası kadar vardır. Ya yenilecekler ya da yağmacık köle üreticileri onları emirlerini yerine getirmek üzere yeni askerler olarak yetiştirecektir. O kadar kusursuz bir ele geçirme söz konusudur ki, köleler hem larvaları hem de kraliçeyi tımar edip beslerler. Hatta koloniyi diğer böceklerin saldırılarına karşı bile korurlar. 3000 köle üreticisinden oluşan tipik bir kolonide 6000'den fazla köle olabilir. Tüm karıncalar gibi ortalama 5 ila 10 milimetre uzunluğundaki küçük vücutlarıyla bu minik yırtıcılar inanılmaz derecede güçlüdür. Yuvanın içinde iki karınca türü bir arada yaşıyor gibi görünür. Daha koyu vücutlu Formica köleleri cansız sineğe bakar. Formica karıncaları güçlü Polyergus'un kölesi olmaktan çok yardımcısı gibi görünür. Ama bu eşit bir ilişki değildir. Her birkaç haftada bir polarguslar emirlerini yerine getirecek daha fazla işçiye ihtiyaç duyacak ve her birkaç haftada bir bir sonraki saldırının yapılacağı yeri bulmak için sürekli bereketli olan araziyi araştırmak için bir gözcü gönderecek. Ya da fazla larva çalınıp yenecek ya da esaret hayatı için yetiştirilecekler. Aslan karınca. Yeryüzünü kaplayan kumlu topraklarda yüzlerce karınca türü bulunmaktadır ve içinde bulundukları topraklarda hayatlarını sürdürmekteler. Yine de larvaları bu böceklerle geçinen bir böcek var. Bir buçuk santimetre boyunda kurnaz, güçlü, vahşi ve çoğu zaman göze çarpmayan bir karınca aslanı. Karınca aslanının larvası zorlu bir avcıdır. Büyük kafası, dikenli çeneleri ve en az kendi boyundaki karıncaları avlayan bu küçük larva dünyadaki karıncalar arasında tıpkı bir aslan gibidir. Karınca aslanı devasa çenesini kullanarak kumda bir çukur kazar. Bu konik tuzaklar bir madeni para büyüklüğünde ve 2-3 santimetre derinliğindedir. Karınca aslanının ve talihsiz kurbanlarının minyatür dünyasında bu çukurlar oldukça büyüktür. Korkusuz yırtıcı çukurun dibinde yaşar ve ustaca tasarlanmış mimarisinin sihrini konuşturmasını bekler. pek çok karınca karınca aslanıyla aynı boyutta ya da ondan daha büyük olabilir ancak bu boyut farkı onları korumaz. Aslan çukurunun gevşek eğimli duvarları yoldan geçen küçükler için bir ölüm kaydırağıdır. Tıpkı kedigil adaşı gibi inatçı karınca aslanı da kendisinden çok daha büyük avlar karşısında asla yılmaz. Çukurların eğimli kenarları ve gevşek kum duvarları aşağı düşmeden ve ölümün bekleyen çenesine ulaşmadan önce tırmanmak ya da kaçmak neredeyse imkansızdır. Karınca aslanının çeneleri kafasından daha büyüktür. Kurbanını kıskaçlarıyla kavradıktan sonra karınca aslanının iğnemsi küçük dişleri avına zehir enjekte eder. Ağzındaki emici boruları avıyla adeta ziyafet çeker. Karınca aslanları öylesine kurnazdır ki bu küçük yırtıcıların çukurlarının duvarlarına küçük kum taneleri fırlattıkları bile görülmüştür. Sanki avlarının dengesini daha da bozup onları bekleyen ölümcül tuzağa düşürmeye çalışıyorlarmış gibi. Mikro yırtıcılar. Eşek arısı. Nabip çölünün kumullarında yaşayan küçük bir yaban arısı oldukça özel bir av türünü arıyor. Örümcek eşek arıları olarak da bilinen bu yaban arıları isimlerini aradıkları yiyecekten alırlar. Ve yiyeceği bulma konusunda da son derece başarılıdırlar. Bu eşek arıları yuvasında sevdiği örümceğin kokusunu alabilir ve ona ulaşmak için büyük bir miktarda kumu yerinden oynatabilir. Ama asıl niyeti onu yemek değildir. Bu yaban arıları parazittir. Bir örümcek yakaladığında yaban arısı onu bir yuvaya kapatmadan önce karnına tek bir yumurta bırakır ve onu gelişmekte olan yaban arısının gelişini bekleyen canlı bir yemek olarak öylece bırakır. Örümceğin kendine özgü kaçış yöntemine yönelmesiyle çölün dalgalı kum tepeleri arayış içindeki yaban arısının aleyhine çalışabilir. Yan döndüğünde saniyede 44 tur atabilir. Bu yaban arısı her bir larvası için parazitlediği örümceğin söz konusu larvanın gelişimi süresince bir besin kaynağı olarak varlığını sürdürebilecek kadar büyük olduğundan emin olmalıdır. Bu kurbanların büyüklüğü nedeniyle komplit yaban arıları genellikle ölüme mahkum olan örümceklerin yuvalarını yuva alanı olarak kullanır. Ancak bazen işler örümceğin lehine döner. Örümcek zarif akrobatik bir hareketle geri çekilir ve kendisine zulmeden avcısını başka bir yerde avlanmaya terk eder. Ölümcül dartlı okçu balığı pusu kuran Porsche örümceği, zehirli konis salyangozu, kıvrak bolas örümceği, kölesever karıncalar, zeki karınca aslanı, parazit yaban arıları. Bu mikro yırtıcılar kendilerinden korkulması gerektiğini kanıtlıyor.